Ne oldu Hatice? Yine gizli gizli odama mı girmeye çalışıyorsun? Ne oluyor?
Barış'tan uzak duracaksın.
Barış ne alaka ya?
Bilmiyormuş gibi davranma. Bunu bilerek Barış'a verdin değil mi?
Sen iyice saçmaladın yeter.
Bana bak. Barış'la bir daha seni yan yana, baş başa görürsem... yemin ederim gider Mehmet'e her şeyi anlatırım.
Her şey derken?
Barış'la önceden tanıştığınızı biliyorum Aslı. Neden bunu Mehmet'ten gizledin?
Besteciğim, Mahmut'la ilgilenmekten soramadık. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Teşekkür ederim.
Haberleri gördük de gerçekten zor bir durum.
Yani Ziya amcama da hiç yakıştıramadık.
Yani annem bekar, adam evli ama.
Biliyordur da evli olduğunu. Dünür sonuçta. İnsan dünürünü bilmez mi?
Dışarıdan gördüğünüzde bilmeden yorum yapmak ne kadar doğru acaba? Bana pek hoş bir durum gibi gelmedi.
Hoş olmayan sadece bizim konuşmamızsa biz konuşmayız. Ne olacak Besteciğim?
Ya zamanında birbirlerini sevmişler ama olmamış. Bunun neresi günah, neresi suç ben anlamadım açıkçası.
Vallahi ben de katılıyorum Beste'ye. Kimse kusura bakmasın. Zamanında aşık olmuştur işte. Ne günah var bunun?
Ben kalksam iyi olacak.
Kalkma. Konuyu değiştiririz. Değil mi? Başka konu konuşalım.
Yok Mahmut, kalkmam doğru olacak. Ama sen bana haber ver olur mu? Merak ederim ben.
Tamam, nasıl istersen Beste.
İyi günler.
Sağ ol. Sağ ol canım.
Ne oldu? Dilini mi yuttun?
Yanlış duymuşsun. Nereden duyduysan yanlış. Çıkar mısın lütfen?
Mehmet'e de yapacak bir açıklaman yoksa beni iyi dinle kızım. Barış'la olan ilişkime mani olacak tek bir şey yaparsan seni mahvederim.
Sen iyice kafayı yedin. Yani saçmalıyorsun. Benim ne işim olur Barış'la?
Olamaz da zaten. Çünkü o benim sevgilim. Niyetimiz ciddi bizim.
Ciddisiniz Barış'la.
Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi? Bir daha benim olanı elimden almana izin vermeyeceğim.
Ne oluyor? Yine canını mı sıktı?
Ha, yok şey, kıyafetimi bulmuş onu getirdi sağ olsun.
Mahmut, siz hala görüşüyor musunuz?
Evet. Yani kim olarak geliyor ki evine kadar?
Sevdiğim kadın olarak geliyor amcamın kızı. Bakın, size bir şey söyleyeceğim. İlk ve son kez söyleyeceğim bunu. Beste konusu çok özel bir konu benim için. Öyle bitti gitti artık deyip kapatılacak bir konu değil. Vaktimi Beste'yle geçirmek istiyorum ve geçireceğim de. Siz de buna göre dikkat ederseniz çok sevinirim. Böylece kimse kırılmamış olur. Abla, hani farklılıklar iyiydi, güzeldi. Biz de onlar gibi kırarsak o zaman onlardan ne farkımız kalır, gözünü seveyim ya.
Neyse ablacığım, bunlar şimdinin konusu değil. Sen hele bir iyi ol, sonra konuşuruz.
Seher, hoş geldin. Nereden bildin burada olduğumu?
Tahmin etmek zor olmadı. Eskiden rahmetli babanla ne zaman kavga etsen hep buraya gelirdin. Çok uzun zaman olmuş buraya gelmeyeli. Ama değişmemiş.
Evet. Benim biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Çok fazla kalmayacağım. Biraz seninle konuşmak istiyorum.
Tabii tabii.
Gel. Gel abi.
Nasıl oldun? İyi misin biraz daha?
Değilim. Olmayacağım.
Olacaksın. Sen yalnız değilsin bu evde.
Abi ya.
Nasıl yani bizim babamız ya nasıl böyle bir şey yapar?
Orasını bilmiyorum. Sonuçta geçmiş bitmiş bir hikaye. Nasıl başladı, nasıl yarım kaldı mı, bitti mi, bitmedi mi? Onu da hiç bilmiyorum. Ama tek bildiğim annemle babamın aşkının bunların hepsini çözebilecek kadar büyük oldu.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım. Ya bu evde kim birbirinden ayrı yaşayabiliyor? Bak abime.
Aynen. O yüzden hemen çıkıp geldiler, tekrar taşındılar değil mi?
Yani tam öyle olmasa da sonuç oraya çıktı.
Yani abim de biraz abartıyor ama bu ara. Karım da karım.
Şşt. Tamam. Şimdi sen abartma. Sakin ol.
Abi
Hı.
düzelir değil mi her şey?
Düzelecek. Merak etme. Hadi dinlen.